Araştıralım. Basit elektrik devresinde ampul başka hangi durumlarda ışık vermez? Araştırınız. Araştırma sonuçlarını sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Anahtar açık olabilir, kablo kopuk olabilir, ampul bozuk olabilir, pil bitmiş olabilir. Pekiştirelim. Basit elektrik devresi çiziyorum. 1 ve 2 numaralı bölümde özellikleri verilen devre elemanlarını belirleyip bu elemanları kullanarak örnekteki gibi devreler çiziniz. Örnek: 1 adet enerji sağlayan devre elemanı, 1 adet elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştüren devre elemanı, 2 adet elektrik enerjisini taşıyan devre elemanı. Evet, bir pil, bir ampul, 2 tane de kablo. 1. 2 adet elektrik enerjisinin geçişini kontrol eden devre elemanı. Bunlar 2 tane kablo olacak. 1 adet elektriği ışığa dönüştüren devre elemanı. Bu bir ampul olacak. 1 adet enerji sağlayan devre elemanı. Bu pil olacak. 4 adet elektrik enerjisini taşıyan devre elemanı. 2 adet elektrik enerjisinin geçişini kontrol eden devre elemanı. Bu anahtardır. Evet, anahtarların birisi burada olsun. Şu şekilde yapalım. Birisi de burada olsun. Şu şekilde. Sonra bir adet elektriği ışığa dönüştüren devre elemanı. Bu ampul. Ampulü buraya bağlayalım. Şurada yansın şöyle ampulümüz. Sonra bir adet enerji sağlayan devre elemanı. Bu pil. Pil burada olsun. Artı, eksi. Evet, 4 adet elektrik enerjisini taşıyan devre elemanı. Bunlar da kablolar. 4 tane de kablo koyduğumuzda devre bu şekilde olmuş olur. 2. Bir adet enerji sağlayan devre elemanı. Bu pildir. Pili buraya yerleştirelim. Artı, eksi olsun şu şekilde. 2 adet elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştüren devre elemanı. 2 tane lamba ampul olacak. Biri bu olsun. Birisi de bu olsun. Bunlar ampul. 2 adet elektrik enerjisinin geçişini kontrol eden devre elemanı. Bunlar anahtar olacak. Bir tanesini buraya koyuyorum. Şu şekilde olsun. Bir tanesini de buraya koyuyorum. Şu şekilde olsun. Şimdi 5 tane de elektrik enerjisini taşıyan devre elemanı, 5 tane de kablo aralara yerleştirmiş olduk. 7. ünite 1. bölüm sonu değerlendirme. A. Aşağıdaki ifadelerin bazıları doğru, bazıları yanlıştır. Şemadaki bilgilerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek ilerleyiniz. Ulaştığınız çıkışı işaretleyiniz. Basit bir elektrik devresinde ampulün ışık verebilmesi için anahtarın açık olması gerekir. Bu yanlış. Anahtar açık olursa ampul ışık vermez. Kapalı olması gerekir. Buradan ilerleyelim.
Çamaşır makinesi, saç kurutma makinesi ve ütü şehir elektriği ile çalışır. Bu doğru. Buradan ilerleyelim. Duy, pillerin sabit durmasını sağlayan bir devre elemanıdır. Bu yanlış. Duy, ampulün sabit durmasını sağlayan devre elemanıdır. 6. çıkıştan çıkılır. B. Aşağıda verilen metni okuyarak görseli inceleyiniz. Soruların yanıtlarını noktalı alana yazınız. Masal, fen bilimleri ödevi için atık malzemeler kullanarak dedesi ile maket ev yapmıştır. Masal, maket evin aydınlatması için basit elektrik devresi kullanmıştır. 1. Masal, maket evin aydınlatmasında hangi devre elemanlarını kullanmıştır? Anahtar, pil, kablo ve ampul kullanmıştır. 2. Maket evin aydınlatılmasında kullanılan kablolar neden görülmemektedir? Kablolar evin iç kısmında kalmıştır. Ünite sonu değerlendirme. A. Aşağıdaki bulmacayı çözünüz. 1. Pillerin yerleştirildiği yuvaya denir. Bu pil yatağıdır. 2. Elektrik akımının geçişini kontrol eden devre elemanıdır. Buna anahtar denir. 3. Elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştüren devre elemanıdır. Bu ampuldür. 4. Devreye elektrik enerjisi sağlar. Pil. 5. Elektriğin devre elemanlarını dolaşarak izlediği yola denir. Elektrik devresi. 6. Pilden gelen elektrik enerjisini devre elemanlarına taşır. Bu kablo. 7. Basit elektrik devresinde ampulün yerleştirildiği yere de duy denir. B. Aşağıdaki ifadeleri dikkatlice okuyunuz. Doğru ifadelerin başına D, yanlış ifadelerin başına Y yazınız. Yanlış olan ifadelerin doğrularını altlarındaki noktalı yerlere yazınız. 1. Ev ve okuldaki elektrik düğmeleri basit elektrik devresindeki anahtarlarla aynı görevi yapar. Bu doğrudur. 2. Basit bir elektrik devresinde anahtar devreye enerji sağlar. Bu yanlıştır. Basit bir elektrik devresinde pil devreye enerji sağlar. 3. Lambalara gelen bağlantı kabloları binaların duvarlarının içine yerleştirilir. Bu doğrudur. 4. Pilin artı ve eksi olmak üzere iki kutbu vardır. Doğrudur. 5. Elektrik düğmesi açık olduğunda ampul yanar. Hayır, bu yanlış. Elektrik düğmesi açık olduğunda ampul yanmaz. Kapalı olduğunda yanar. 6. Basit elektrik devresi pil, ampul, kablo ve anahtardan oluşur. Bu doğrudur. 7. Basit elektrik devresinde ampulün ışık vermesi için duya ihtiyaç vardır. Bu yanlış. Basit elektrik devresinde ampulün ışık vermesi için duya ihtiyaç yoktur. 8. Basit elektrik devresinde kablolar elektrik enerjisini devre elemanlarına iletir. Bu doğrudur. C. Cümlelerdeki boşlukları verilen kelimelerden uygun olanlarıyla tamamlayınız. 1. Basit elektrik devresinde pil enerji kaynağıdır. 2. Basit bir elektrik devresinde anahtar kapalı olduğunda ampul yanar. 3. Bir elektrik devresinde bağlantı kablosu kopuk olduğunda ampul yanmaz. 4.
Evlerdeki elektrik düğmeleri basit elektrik devresindeki anahtar ile aynı görevi yapar. 5. Basit bir elektrik devresinde ampul yanmıyorsa anahtar açık demektir. Ç. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. Pil, ampul, anahtar, bağlantı kablosu. Çalışan basit bir elektrik devresi için yukarıda verilenlerden kesinlikle ihtiyaç olanlarını yazınız. Ampul ve bağlantı kablosu. 2. Görselde lambalarımızı açıp kapatmak için evlerimizde kullandığımız devre elemanı verilmiştir. Bu devre elemanı ile aynı işi yapan basit elektrik devre elemanının altındaki kutuyu boyayınız. Evet, bu anahtardır. Anahtarı boyayalım. 3. Elif günlük hayatında kullandığı elektrik devresi elemanlarıyla ilgili bir bilgilendirme posteri hazırlamıştır. Posteri inceleyen Elif'in öğretmeni verilen bilgilerden birinin hatalı olduğunu söylemiştir. Düzeltilmesi gereken bilgi hangisidir? İfadenin doğrusunu yazınız. 1. Ampuller elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürür. Bu doğru. 2. Basit elektrik devresindeki pil şehir elektriği ile aynı işi yapar. Bu da doğru. 3. Evlerde lambaların açıp kapamaya yarayan düğmelerle duy aynı işi yapar. Hayır, bu yanlış. Duy değil, anahtar aynı işi yapar olacaktı doğrusu. 4. Elektriğin iletimi binalarda duvarların içine döşenen kablolarla yapılır. Bu da doğrudur. Evet, düzeltme şu şekilde. Evlerde lambaların açıp kapamaya yarayan düğmelerle evlerde lambaları açıp kapamaya yarayan düğmelerle anahtar aynı işi yapar. 4. Aşağıdaki araçlardan güç kaynağı basit elektrik devresi ile aynı olanların altındaki kutuları işaretleyiniz. Evet, basit elektrik devresindeki güç kaynağı pildir. Şimdi pille çalışan el feneri, dijital saat ve kumandadır. Bunları işaretleyelim. 5. Duru, basit elektrik devresinde bulunan elemanlar ve bu elemanların görevlerini aynı kartlara yazarak eşleştirme oyununu hazırlamıştır. Devre elemanları ile devre elemanlarının görevini doğru eşleştirmeyi içeren oyunda tam puan almak için rakamların karşısına gelmesi gereken harfleri aşağıda belirtilen yerlere yazınız. Evet, pil devreye enerji sağlar. Buraya A yazalım. Ampul elektrik enerjisini ışık enerjisine çevirir. Buraya Ç yazalım. İletken kablo elektrik enerjisini diğer elemanlara iletir. Buraya B yazalım. Anahtar ise elektriğin geçişini kontrol eder. Buraya C yazalım.